Yavaşça bir alayım. <laughs> Artık benim oldu. Plaket benim. Bak bak bak. Şişt. Bana bak. Bora'nın plaketini aldım.
Aa, niye aldın?
Ne demek diye? Benim oldu artık, vermem ki.
Saçmalama.
Nasıl saçma? Benim Ya dur, nereye gidiyorsun?
Bora!
Ya ne istiyorsun?
Bora!
Gel buraya.
Bora! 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 Bora!
Ne oluyor ya?
Babam plaketini almış götürüyor.
Ne?
Evet.
Plaketimi mi almış?
Benim dedi. Evet.
Ulan onu bitirdim şimdi be. Baba! Ne yaptın plaketime?
Ne plaket oğlum? Bende plaket plaket yok.
Bak baba, plaketimi ver. Beni sinir etme. Ben onun için ne kadar uğraştım, haberin var mı senin?
Sana burada 10.000 kişi abone olsun, o plaketi vereceğim ben sana, tamam.
Herkes abone olsun dostlarım, o plaket benim için çok önemli. Çok emek verdim o plaket için ben. Telefondan şimdi direkt YouTube'u açtım. Herkes abone olsun. Ben de abone artışımıza bakacağım. Abone olun. Tamam, şu anda 2000 abone geldi. 4000 geldi. Helal, devam edin, devam edin. Kırmızı butona basın. Abone olmaya devam edin. 8000. 10.000. 10.000 abone geldi. Plaketimi ver çabuk.
Plaketini ver, plaketin. Dur tamam tamam, sakin ol. Gel bakalım hadi, gel. Gel ben sana plaketini vereceğim, gel.
Vereceksin değil mi baba? Ya baba, o plaket benim için çok önemli, anlamıyorsun.
Ya o, tamam vereceğim ben, tamam al al plaketin burada, al.
Bak emeğim benim, hayatım ya.
Buyur canım plaketin.
Ya baba dalga mı geçiyorsun? Karton değil mi ya? Sağ ol anne.
Al oğlum.
Teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Aldım.
Teşekkürler abone olduğunuz için.